Merhabalar, ismim Ali Açan. 2018 yılından bu yana Valliant Group IT departmanında proje yöneticisi olarak çalışmaktayım. manageengine uygulamalarından Service Desk Plus'ı kullanmaktayız şu anda aktif olarak. Evden çalışma döneminde pandemiyle beraber envanter sayımını dijital ortama almak istedik. Bunu manageengine ekibiyle birlikte yaptığımız raporlama ve arkasındaki otomatik task mekanizmasıyla kullanıcılara birer sözleşme örneği gönderdik. Sizlerde bu envanterler bulunmaktadır. Kabul ediyor musunuz, etmiyor musunuz diye. Daha sonrasında bu kullanıcılar fiziki kontrollerini yaptı. Herkes kendi envanterini kontrol etti. Eğer bir sorun varsa aynı mail üzerinden bize dönmelerini sağladık. Bu dönmeyle birlikte otomatik çağrılar oluştu ve ilgili teknisyen arkadaşlarımıza ataması yapıldı. Bu sayede %100'e ulaşan bir envanter doğruluğunu sağlamış olduk. manageengine ekibinden aldığımız destek çok güzel bizim için. Şöyle, yaşadığımız sorunları kendilerine ilettiğimiz zaman uygulama içerisinde hazırda bir çözüm varsa bunu ekran görüntüleriyle, maille bize dönüyorlar. Ama geliştirme gereken bir durum olursa bunu daha iyi anlamak için bizden genelde toplantı talep ediyorlar. Bu benim başıma iki sefer geldi. Ekiplerle toplantıyı yaptık ve bunları not alıp bir sonraki versiyonlarında güncel olarak bizlere sundular. Sektörde sıkıntı yaşadığımız alanları niş çözümler bulmaları çok güzel. Bu niş çözümleri birinci olarak söyleyebilirim. İkinci olarak destek, üçüncü olarak da gene destekleyeceğim.